Bu da çok güzel. Diğer üç oda yukarı katta yer alıyor. Bu odalardan bir tanesi de yine master bedroom olabilecek büyüklükte ve gerçekten de çok büyük. Hadi şimdi çıkalım yukarı, biraz da orayı gezelim. Çok büyük bir ortak W C banyo var. Bu katta üç tane odamız mevcut. iki tane odaya bu banyo hizmet ediyor. Diğer odamızın ise kendine ait bir banyosu var. Geniş bir odamız mevcut. İki tane odanın ortak kullandığı bir balkonda planımızda var. Birinci odamız, ikinci odamız, ortak W C banyomuz. Hemen sol tarafa girdiğimizde ise bizi diğer büyük oda karşılıyor. Büyük odada bir giyim odamız var. Hemen girişte solda yine büyük bir giyim odamız mevcut. Bu odadan çıktığınızda ise yine bir büyük bir yatak odası ve bu odamızın da kendine özel bir balkonu var. Ve bu odanın gerçekten de banyosu büyük. Yani burada iki ebeveyn odası gibi bir plan çizilmiş. Bir de jacuzzi'miz var. Jacuzzi de bu odanın kullanımına sunulmuş.